Herkese tekrardan merhabalar. Ben Huri, Huri Metekmutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kahvaltı vlogu ile geldim. Pratik bir şekilde misafirlerime neler hazırladım hepsi bu videoda. İlk olarak masamı hazırlayarak başladım. 5 kişilik servis açıyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, masam hazır. Artık tariflerime başlıyorum. 100 gram kıyma bir miktar su ile kavuralım. Kapağını da kapatalım, yumuşasın. Tane tane kavrulan kıymanın orta kısmına bir adet kuru soğan ekleyelim. 3-4 adet sivri biber, 1 adet küçük doğranmış domates, hepsini birlikte kavuralım. Tuz ve damak tadımıza göre baharatlar ekleyelim. Ben karabiber, pul biber ve kekik kullandım. Böreğimizin sosu için 1 adet tam yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 bardak sütü çırpalım. Tavamızı küçük bir tereyağı parçası ile her tarafını yağlayalım.
Yufkayı videodaki gibi tavaya alalım. Evet, bir tane yufkayı ortadan ikiye yaralım. Önce suya, daha sonra sosa bulayarak tavaya döşeyelim. Toplamda 4 adet yufka kullandım. Yarısını tavanın orta kısmına yerleştirelim. Üçüncü yufkadan sonra hazırladığımız iç harcı tavaya alalım. Son yufkamızı da sosa batırarak tavaya döşemeye devam edelim. Kenarlarından sarkan yufkaları videodaki gibi tavanın orta kısmına toplayalım. Vaktiniz varsa en az 1 saat bu şekilde bekletin. Evet, suyumuz kaynadı. Hemen çayımı demliyorum. Böreğimi 10 dakika dinlendirdikten sonra kısık ateşte arkalı önlü nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Ve kapak yardımıyla ters çevirdikten sonra tereyağı alalım tavaya. Tekrardan böreğimizi tavaya alarak kızartma işlemine devam edelim.
Böreğimiz kızarırken biz de kahvaltılıklarımızı hazırlamaya başlayalım. Evet, bal ve reçel çeşitlerini tabağa alıyorum. Dut reçeli, vişne reçeli ve çilek marmelatı servisi yapıyorum. Ev yapımı acıka, tereyağı, siyah zeytin ve yeşil zeytin. Tabağa aldıktan sonra daha sonra yıkıyorum. Peynir tabağı hazırlayalım. Farklı peynir kullandım. Tel peynir, örgü peyniri ve çerkez peyniri. Evet, meyvelerle de süsleyelim. Yıkanmış üzümüm var. Bahçeden topladığımız incirler. Evet, organik salatalarım. Hepsi bahçeden. Kiraz domateslerim. Evet, domates ve salata için servis tabağı hazırlıyorum. Kabuklarını soyduktan sonra dilimler halinde kesiyorum. Kiraz domates. Normal domatesi de dilimler halinde keserek servis tabağına alıyorum. Evet, buzlukta böreklerim vardı. Daha öncesinden çıkardım ve servis tabağı hazırlıyorum. Takla poğaça ve çiğ böreklerim. Evet, sucuk dilimlemek istiyorum. İnce kestikten sonra tavaya alıyorum. Çok az yağ ile kızartıyorum en son.
Patates kızartmak için patateslerin kabuklarını soyduktan sonra uzun şeritler halinde kesiyorum. Son patateslerimi de doğruyorum ve sıcak tavanın içine alarak kızartmaya bırakıyorum. Evet, ara sıra karıştırıyorum. Böreğimin diğer tarafı da pişti. Hemen servis tabağına alarak soğutmaya bırakıyorum. Evet, patatesimi kızartma işlemine devam ediyorum. Bir miktar tuz ekledikten sonra karıştırıyorum. Meyve tabağı hazırlıyorum. Karpuz dilimleyerek tabağa alıyorum. İncir ve üzüm ilavesi yapıyorum. Evet, kızaran patateslerimi servis tabağına fazla yağını süzerek alıyorum. Evet, böreğimi dilimliyorum. Bu böreğin en önemli püf noktası soğuk olarak dilimlenmesidir. Fazla vaktim olmadığı için ılıdıktan sonra kareler halinde kesiyorum. Lezzetli bir börektir, mutlaka deneyin. Evet, çayı da servise hazırlıyorum.
Her şeyim hazır. Servisleri masaya alıyorum. Evet, hazırladığım tarifleri şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Pratik bir şekilde 5 kişilik misafir menüsü hazırladım. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.